Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steam diye bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulamada bak bu uygulamada Fall Guys videolarını çekiyorum. Fo- değişik değişik hmm, Fall Guys video Fall Guys gibi oyunlar var. Bunlar paralı oyunlar. Bütün paralı oyunları buradan indirebiliyorsunuz. Hatta Ark Survival bile var. En çok istediğim oyun oydu. Gördüm en sonunda. Giriş yapayım şöyle. Arkadaşlar benim e, e, Steam'im var. Çok güzel Fall Guys'ı buradan yükledim. Fall Guys videosunu da yakında atacağım. Fall Guys gibi oyunlar var burada. Dur. Ee, keşke gösterebilsem. Ama çok güzel bir um, uygulama. Bu uygulamayı yüklerseniz Fall Guys'ı yükleyebilirsiniz kredi kartla. Çok güzel arkadaşlar. Size tavsiye ede tavsiye ediyorum. Ee, Fall Guys videosunda dediğim gibi yakında yükleyeceğim. Ee, Fall Guys'ı bilmeyenler yoktur. Bence bilmeyenler yoktur. Hmm. Hmm, sonra bilmem neler olur. Arkadaşlar şöyle inelim aşağı. Bak, Steam'e hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk abi. Böyle arkadaşlar Steam. Buradan girebilirsem göstereceğim. Bakın böyle aksiyonuna girelim. Fall Guys falan görecek miyiz bakalım. Fall Guys aksiyonlu mağaza. Arkadaşlar gidiyorum. Böyle çıkıyor işte. Bu uygulamayı size tavsiye ederim. Ee, bu uygulamayı indirmeden Fall Guys'ı ya da başka paralı oyunları oynayamazsınız söyleyeyim.
Hmm, o yüzden güzel bir uygulama. Ben Fall Guys oynuyorum. O yüzden seviyorum. <laughs> Videomuzun bu, bu kadardı göstereceğim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.